Kınay ailesi para koleksiyonumuz. Venezuela kağıt paraları. Venezuela resmi adıyla Bolivarcı Venezuela Cumhuriyeti. Güney Amerika'nın kuzey kıyısında yer alan bir ülkedir. beş Bolivar'ın ön yüzünde Jose Felix Ribas'ın portresi bulunmaktadır. Venezuela bağımsızlık lideri ve Venezuela Bağımsızlık Savaşı'nın kahramanıydı. on beş Ocak iki bin on sekiz tarihinde tedavüle girmiştir. Paranın değeri yirmi yedi Haziran iki bin yirmi iki tarihi itibariyle otuz liradır. Parada filigran olarak Simon Bolivar'ın portresi kullanılmıştır. Filigranın altındaki B C V yazısı Banco Central de Venezuela'nın kısaltmasıdır. Venezuela Merkez Bankası anlamına gelir. Paranın sol üst kısmına bir hayvan figürü çizilmiş. Bu figür bize paranın arkasına çizilmiş resim ile ilgili ipucu veriyor. Bu resimdeki hayvan ismi yerel olarak Sapito Rayado'dur. Alaca kurbağa diye anılır. Venezuela'ya özgüdür. Başının arkasındaki çarpı işareti türün özelliklerinden birisidir. Venezuela'nın deniz kıyısındaki sıra dağlarında yaşar. Türünün soyunun tükenmiş olduğundan şüpheleniliyordu. Çünkü tüm çabalara rağmen bin dokuz yüz seksen altıdan beri hiçbir örneğine rastlanmamıştı. Bununla birlikte iki bin üç yılında küçük bir popülasyon bulundu. Bulunan yeni popülasyonlara rağmen soyu tükenme tehlikesiyle karşı karşıyadır. beş bolivar ve on liranın boyutlarını karşılaştırırsak, beş bolivarın en ve boyunun daha büyük olduğunu görürüz. Soldaki beş bolivar on beş Ocak iki bin on sekiz tarihinde, sağdaki beş bolivar yirmi dokuz Ekim iki bin on üç tarihinde tedavüle çıkmıştır. Bu iki beş bolivarın boyutları birbirinin aynısıdır. beş bolivarın arkasındaki hayvan çizimleri farklıdır.